Altın fiyatlarını konuşalım mı ister misiniz? Şimdi hafta başında altın fiyatlarının 4000 liranın da gerisine düşmesi beklentisi vardı piyasada. Fakat tam tersi oldu. Bugün %2,41'lik artışla şu an neredeyse 4117 seviyesinde gram altının fiyatı. Sayın İslam Memiş de yayın konuğumuz olacak. Bir piyasaları değerlendirelim, özellikle altını. Sayın Memiş hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, iyi haftalar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Sizlere de iyi yayınlar, iyi haftalar. Geçtiğimiz hafta bir miktar 4000'in altına gerileyince altın fiyatları dendi ki 3800 seviyesine kadar gerileyecek ama yıl sonuna doğru 5000 lira hedef var. Öyle olmadı, hafta başında daha şu an itibariyle %2,42'lik bir yükseliş vardı. Az önce baktığımda 47'ye yükselmiş durumda.
Evet,
Altının ons fiyatında 2,47'lik, gram altında ise 2,37'lik bir artış var. İlk önce altını konuşalım isterim İslam Bey. Yaz ayları da geliyor. Biz hep şu açıdan bakıyoruz.
evet.
Düğünler geliyor. Altın fiyatları yükselir ama bunun dışında küresel oranda etkileyen işte dünyadaki gerginlik noktaları, altının güvenli liman olması, borsada biraz daha oyuncuların kaçıyor olması, dünyadaki genel gidişata ilişkin tüm bunlar mı etkiliyor altındaki bu hareketliliği?
Evet, güzel özetlediniz. Altın fiyatları, küresel piyasalardaki belirsizlikler, ticaret savaşları, jeopolitik gerilimler gibi birçok etkenden olumlu yönde destekleniyor. Bu hafta hem küresel piyasalar için hem yurt dışı piyasalar için veri akışından açısından oldukça yoğun bir hafta. Çarşamba akşamı Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı var.
Hı hı.
Malum Trump sürekli Powell'ı söylemlerle baskılıyordu. İlla ısrarla faizleri düşürmen gerekiyor söylemleri var. Bakalım Fed Başkanı Powell çarşamba akşamı bu söylemlere nasıl bir cevap verecek? Fed yıl sonuna kadar.
Sizce peki, çünkü Powell diyor ki gümrük vergisiyle ilgili kararlarına bu enflasyonu daha da artırıyor. Benim elimde enflasyonu faizleri artırmaktan başka bir argüman yok, mecburen artıracağım mesajı veriyor bir yandan.
Evet, evet.
Sizce Donald Trump'a rağmen artıracak mıdır? Sizin öngörünüz ne, beklentiniz ya da piyasa çoktan fiyatlıyor zaten bunları.
Evet, yani şu anda piyasalarda ciddi bir belirsizlik var. Trump'la Powell arasındaki gerginlik sanırım devam edecek ve çarşamba akşamı muhtemelen Fed faizlerde bir değişikliğe gitmeyebilir. Piyasalar %95 civarında.
Öyle mi? Sabit bırakır diyorsunuz.
Bu tarafı zaten fiyatladı. Ancak geleceğe dair belirsizlikler var. Powell da haklı, Trump da haklı. İşte her iki taraf haklı olunca tartışma biraz daha uzuyor.
Hı hı.
Düşük bir faiz oranı istiyor Trump ve doların biraz daha zayıflamasını istiyor. Ama ticaret savaşları da enflasyonu artırıyor. Powell da bu tarafta haklı. Buradaki tartışmalar biraz daha uzar diye düşünüyorum. Ama sonuç itibariyle yıl sonuna kadar Fed'in faiz indirme olasılığı güçlü. Trump bir şekilde söylemlerini yumuşatarak biraz daha Fed'in elini rahatlatabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden piyasalarda şu anda gram altın ve ons altın tarafında hızlı yükselişler olduğunu gözlemliyoruz. Çünkü Orta Doğu'da jeopolitik gerilimler artmaya devam ediyor. Özellikle İsrail'in tekrar bölgede tansiyonu artıran açıklamalar yapması jeopolitik gerilimi biraz daha tırmandırdı. Ve Gram altın şu an serbest piyasalarda fiziki altın tarafında 4182 lira seviyesinde. Yani Cuma günü 4090 lira seviyesinden kapanış yapmıştı. Şu an neredeyse 100 lira civarında bir değer artışı var daha haftanın ilk işlem gününde. Orta ve uzun vadeli yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Ama kısa vadede sert dalgalanmalara yine hazır olmak lazım. Bir bakıyorsunuz 200-300 lira düşüyor, bir bakıyorsunuz 200-300 lira tekrar artıyor. Böyle bir sert dalgalanma ve belirsizlik devam ediyor altın fiyatlarında. Geçen hafta beklediğimiz o düşüşler yaşandı. 300 dolar ve 300 lira ons ve gram tarafında %50 ama diğer %50 düşüşler yine beklemeye devam ediyoruz.
Öyle mi?
Ancak ons altın tarafında yine burada bir belirsizlik var. 3360 dolar kritik direnç seviyesi. Burada tekrar kırılacak mı? Çarşamba akşamı biraz daha netlik kazanacak. Biraz daha belirsizlik burada devam ediyor. Altın yatırımcısı genelde fiyata değil miktara odaklanması lazım. Uzun vadeli yatırımcı ise alım yönünde sürekli kararını gerçekleştirmesi gerekiyor. Çünkü yıl sonuna kadar yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor.
Peki İslam Bey, faiz artışı kararı sonrasında Merkez Bankası'nın aldığı bu karar sonrasında borsa yatırımcısının bir miktar faize yönelmesi ve bir yandan da altını tercih etmesi, bu ayda altındaki hareketliliğin de bir gerekçesi olabilir mi sizce?
Evet. Tabii sadece yatırımcılar değil, dünya genelinde merkez bankaları ve dünyadaki bütün şirketler fiziki altın talebinde bulundu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bunlardan bir tanesi. 20 tondan fazla bir altın alımı gerçekleştirdi. Çin 100 tondan fazla bir altın alımı gerçekleştirdi. Hem merkez bankalarının hem de şirketlerin güvenli liman olarak altını tercih etmesi, fiziki altın talebinde bulunması, altın fiyatlarındaki o yıllık bazda beklediğimiz yükselişleri erken aldı ve 4,5 ayda ons altın %38, gram altın %43 civarında bir getiri sağladı. Bu talep tekrar devam ederse önümüzdeki aylarda tekrar yükseliş yönlü beklentimizi korumaya devam edeceğiz.
Peki Sayın İslam Memiş, çok çok teşekkür ediyorum. Değer kattınız.
İyi yayınlar dilerim. Sağ olun.
Kolaylıklar dilerim. Sağ olun. Teşekkürler. Altın fiyatlarını konuştuk. Altın yükselişte, yükselişinde devam edeceği yönünde uzmanların genel kanısı işte bu yönde.